Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpekle birlikte yaşamanın insanın ruh sağlığına olan olumlu etkilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi en başta tabii ki şunu net olarak söyleyebilirim en kısa yoluyla: köpek insana iyi gelen bir canlı ve insanın özellikle ruh sağlığına çok fazla olumlu etkileri olan bir canlı ve sadece ruh sağlığına değil aynı zamanda fiziki anlamda da insana iyi gelen bir canlı. Şimdi bir köpek edindiğiniz zaman bu ister yavru bir köpek olsun, ister yetişkin bir köpek olsun, bir kere tür dışı bir canlıyı tanımaya çalışmak insanda zihinsel bir faaliyet oluşturuyor ve tür dışı bir canlıyla iletişimde olmak ve özellikle de sizi gördüğünde her zaman sevinen, size her zaman pozitif yaklaşımda bulunan bir canlı, insan ilişkilerinde biliyorsunuz bu normalde olmayan bir şey. Birçok insan bunu söyler. İşte akşam eve geldiğimde ne eşim ne çocuklarım beni gördüğüne köpeğim kadar sevinmiyor diye hep söyler. Bu insanı son derece tatmin eden, özellikle birçok antistres hormonlarının ve keyif hormonlarının da insanda salıverilmesine neden olan bir durum. Bir kere bir köpek edindiğiniz zaman ruh haliniz bu anlamda pozitif bir şekilde gelişim göstermeye başlıyor. Aynı zamanda bir köpeğiniz olduğu zaman bir sorumluluk bilinci oluşuyor. Bazı insanlar düzensiz yaşam ritminde, sürmenaj içerisinde yaşayan insanlardır. Yaşam ritimleri düzensizdir, uyku ritimleri düzensizdir ama bir köpeğiniz olduğu zaman köpeğin tüm sorumluluğu sizde olacağı için onun çıkış saatlerini planlamanız gerekiyor. İşte ona vakit ayırmanız gerekiyor. Bir sorumluluk bilincinin oluşması açısından insanı özellikle davranışsal anlamda disiplinize etmesi açısından da bir köpek sahibi olmak, bir köpekle iletişimde olmak her zaman insana pozitif bir katkıda bulunacaktır. Özellikle bir çocuk sahibiyseniz çocukların ruhsal gelişimlerinde paylaşımcılık, tür dışı canlıyla ilişki içerisinde olmak, hayatın disiplinize olması, sorumluluk bilincinin uyanması gibi kurguları oluşturması açısından ki çoğunlukla günümüzde çocuk sahibi olanlar genellikle tek çocuk sahibi. Bu tek olmak bazı egosentrik davranışları, yani bencil davranışları çok fazla tetikleyebiliyor. Paylaşımcılık gibi kurguları, insan için pozitif olan kurguların oluşmasına engel olabiliyor. Bir köpek edindiğiniz zaman çocuğunuz da o köpekle bazı kurguları paylaştığı için ve hayatında bir yere koymak durumunda olduğu için köpeği, bir takım kavramlar, yine sorumluluk gibi, paylaşımcılık gibi kavramlar da pozitif yönde çocuğunuzda oluşmuş oluyor.
Bunun haricinde ne yapıyorsunuz? Bir köpek edindiğiniz zaman onu düzenli olarak dışarıya çıkartmalısınız. Onun bir aktivasyona ihtiyacı var ve sizin de onun için bu aktivasyonu sağlayabilecek tek kişi, yegane kişi de sizsiniz. Dolayısıyla bir köpek beslediğinizde düzenli bir ritimde gezinti, yani yürüyüş yapıyorsunuz ve bunu açık alanda yaptığınız için bir kere oksijenli bir kardiyo yapmış oluyorsunuz köpeğinizle birlikte. Açık alanda zihninizi dağıtıyorsunuz. Aynı zamanda fiziksel bir etkinlik yaptığınız için fiziksel anlamda da egzersize olmuş oluyorsunuz. Yani sadece köpeğiniz egzersiz olmuyor. Eğer köpeğinizle gerçekten ilgiliyseniz onunla oyun oynuyorsunuz. Oyun oynamak, işte köpeğinizin yaptığı davranışları gözlemlemek, doğru yaptığı ya da size itaat ettiği zamanki duyduğunuz mutluluk, tatmin gibi duyguların hepsi de vücudunuzdaki bir takım hormonların yine aktive olmasını sağlıyor. Gün içerisinde çok stresli bir gün geçirmiş olabiliyorsunuz. Akşamüstü eve geliyorsunuz, moraliniz bozuk ama köpeğiniz sizi kuyruk sallayarak son derece sevinçli bir şekilde karşılıyor. Alıp onunla bir dışarı çıkartıyorsunuz. Birçok şeyi unutuyorsunuz. Yani o günün yorgunluğunu köpeğinizle birlikte onu izliyorsunuz. Tür dışı bir canlının davranışları hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyorsunuz. Gözlem yapıyorsunuz. Bunların hepsi son derece pozitif ruh sağlığımız açısından. Ve tabii ki dediğim gibi fiziksel bir egzersiz de oluşturmuş oluyorsunuz. Bu da sizin sağlığınız açısından da, yani fiziki sağlığınız açısından da kesinlikle olumlu bir etki yaratmış oluyor. Özellikle köpekle iletişim içerisinde temas çok önemli. Köpek açısından da çok önemli, bizim açımızdan da çok önemli. Biz köpeğe temas ettiğimizde, sevdiğimizde otomatikman bizde de köpekte de oksitosin hormonunun bir salınımı söz konusu oluyor. Bu da vücudu rahatlatan, mental olarak ve ruhsal olarak insanı da köpeği de son derece rahatlatan hormonlar. Bu da pozitif etkilerin içerisine rahatlıkla koyabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Yine bir köpek sahibi olduğunuz zaman onun yaratılışı hakkında veyahut da köpeğin davranışları hakkında bilgi edinmek hedefli araştırıyorsunuz, okuyorsunuz, bir takım şeyler izliyorsunuz. Bu da sizin zihinsel faaliyetlerinizin özellikle olumlu bir yönde, merak duygunuzu giderme yönünde birlikte yaşadığınız canlıyı tanımlamak hedefli olarak araştırma yapmanızı sağlıyor. Bu da zihinsel faaliyet açısından yine olumlu ve pozitif bir etki. Yine ne oluyor? Köpeğiniz sayesinde köpek parklarına gidiyorsunuz, başka insanlarla tanışıyorsunuz, parkta dolaşırken başka köpek sahipleriyle iletişiminiz oluyor. Sosyal medyada köpek sahipleriyle paylaşımlar yapıyorsunuz ve aslında bir sosyal interaksiyon ağı yaratıyor size köpek. Yani her köpek besleyen insanın mutlaka diğer köpek besleyen insanlarla az ya da çok bir iletişimi vardır. Köpek aynı zamanda size sosyallik kazandıran bir canlıdır ki İnsanın hayatında da tıpkı köpeğin hayatında olduğu gibi zenginleştirme kavramı insanın ruh sağlığını her zaman olumlu ve pozitif etkileyen bir kurgudur. Ve yine çocuklara geldiğimiz zaman evde bir çocuk varsa ve günümüzde biliyorsunuz çocuklar dışarıda bizim çocukluğumuz gibi çok fazla vakit geçiremiyorlar. Çok güvenli olmadığını düşünüyor ebeveynler ve çocuklar genellikle vakitlerini evde geçiriyorlar. Bir köpeğiniz olduğu zaman çocuğunuz da köpekle birlikte, sizinle birlikte dışarıya çıkma konusunda aktive olabiliyor. Sadece bilgisayarın başında, monitörün başında kalmıyor. Birçok çocuk günümüzde dikkat edin, benim çocukluğumda hiç obez bir arkadaş hatırlamıyorum ama günümüzde çok fazla obez çocuk var. Bu hareketin kısıtlanmasıyla bağlantılı olan bir şey. Eğer bir köpeğiniz olduğu zaman çocuğa da bir sorumluluk yüklerseniz, sizinle birlikte hareket etmesini sağlarsanız çocuk da aktive oluyor ve buna bağlı olarak bir takım sağlık problemlerinden de uzaklaşmış oluyor ve tabii ki zaten ruhsal pozitif etkileri hiçbir zaman yadsınamayacak bir şey ve köpekler bizi muazzam yetenekleriyle her zaman hayrete düşüren canlılar. Bizim o köpekleri izleyerek o muazzam yetenekleri gözlemlememiz de bizim suratımızda her zaman bir tebessüm, bir hayret ve köpeklere karşı her zaman bir merak uyandırıyor ki bu da pozitif etkilerden biri. Genel kapsamda baktığımız zaman evet mutlaka köpeklerin insan sağlığına, ruh sağlığına, fiziksel sağlığına her zaman pozitif ve olumlu etkileri vardır. Bu sebeple bir köpek edindiğiniz zaman bunu sadece edindiğiniz bir sorumluluk ve bazen hayatınızı kısıtlayan bir şey olarak düşünmeyin. Birçok hayvan sahibinin ağzından sosyal ilişkilerim kısıtlandı köpekten sonra. Eskiden işten çıkar bir restorana rahatlıkla giderdim. Şimdi eve gidip ilk önce köpekle ilgilenmek zorundayım şeklinde söylüyor. Bunu bir çocuk gibi düşünürseniz bu keyifle yapılması gereken bir şey. Köpek hayatınızı düzenler, köpek ruh sağlığınızı düzenler. O yüzden bir köpek sahibi olmak her zaman insana pozitif şeyler katar.